Gel beni al.
Alırım. Yavaş yavaş lan oluyor. Gel bak. Oğlum çok ses geliyor. Çok ses geliyor. Allah!
Çakma nikle niye geliyorsun buraya? Ezik.
Seri kırayım ben, o nasıl kafa?
Oh my God! Wow!
Yarram sen de bot taklidi yapıp durma şurada. Bot musun amına koyayım çocuğu?
Bana mı diyorsun lan ya? Kafana!
Oğlum yapamıyorum yapamıyorum. Boşuna uğraşma. Ben ananı bacını orospunun evladı. Seni doğuran ananı çocuğu. Sülaleni sikeyim seni. Senin de sülaleni sikeyim ben. Bot taklidi yapıyorlar bak. Sen nefesinde seni ananı sikeceğim burada. Al anasını sikeyim.
Biliyordum böyle olacağını.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın?
Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar.
Gel buraya, gel buraya, gel, gel.
Şunun kafaya bak hele. Şu kafaya bak lan.
Birbirimize şekil yapmayalım. Durdurduğun yerde de.
Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı zannettin?
Dedim ki niye?
Bismillahirrahmanirrahim. Baba. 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 Baba.
Help me!
4 numara şu adamı patlatma. Hayır ama bir şey.
Pislik yapacağım.
Uy babayın ağzına sıçayım, vurma.
Gökhan ne yapıyor?
Kim bu, bir saniye dur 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 dur.
Bakın.
Pew, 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 pew.
Bu ne uğultu ya? Sussanıza oğlum ya.
Bak sonuncu kesin bir yerde pusuyor ya. Bütün takımını yedim ya leblebi gibi. E bir tırstı tabi.
Bu nedir lan?
Elimize verdiler.
Gökhan burada kal lan. Seni öldüreceğim oğlum. Burada kal bekle. Ananı burada mezara gömeceğim.
Niye bizi burada tahrik ediyorsun kardeşim?
Ananı sikmezsin ha oğlum, yapılmaz.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Şimdi ayağa kaydı düştü. Diğeri de ona tutundu düştü.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın?
Salakanın hünerleri aman aman salakanın.
Gökhan burada kal lan. Seni öldüreceğim oğlum.
Bu hergeleyi çok beğendim, bir daha döveceğim.
Baksana baksana. Bir numara ne yapıyor anasını satayım? Baksana senin arabana da dur. Ya dur dur anam. Hele bir dur.
Okulda kaçıncısın diyorum, 40.'yım diye.
Kankam videodan çıkma. Sen okulda kaçıncısın yorumlarda belirt. Videoyu beğenmeyi unutma. Devam ediyoruz.
Okulda diyor, sınıfta diyor, 3. oldum diyor.
Lan amına.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim? Ona diyor başka çocuklar da var okulda diyor.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın? He? Sen niye çıkacaksın? Ben çıkıyorum, sen niye çıkacaksın?
Ya oğlum ya var ya ooo.
Ağlama lan.
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
Geri zekalı seni mi bekleyeceğim be? İşim var, gücüm var, gidecek yerim var.
Kulakları vardır duymazlar. Onların gözleri vardır görmezler.
<laughs> Birinci olacaktın.
Bir bok kokusu mu var?
Ya.
Seni küçükken 3 kere havaya atıp 2 kere mi tuttular lan?
Evet, gördüğünüz gibi kuşlarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götüne kürdan sokuyoruz. Gene mi geldin? İbnenin evladı, gene mi geldin?
Beyinsiz, beyinsiz.
Hayırdır birader? Hayırdır?
Bismillah, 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 bismillah.
Ya ne yapıyorsun ya? Vallahi bak şu arabanın haline bak ya. Yapmayın bunu ya.
Tam bir malsın. Lan beni de kendin gibi andaval mı sandın he?
Nereden çıktı bu yeni yetme ya?
Allah'ım! Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Hacca gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Hadi göreyim seni koçum. Almadan gelme.
Awesome.